Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sulu boya nedir, özellikleri, kısaca sulu boyanın tarihi, sulu boyada kullanılan araç gereçler nasıl olmalı ve özellikleri nelerdir, sulu boya ile nasıl çalışılır sorusunun cevabını sulu boya bir natürmort çalışması yaparak da anlattım. Sulu boya ile ilgili merak ettiğiniz her şey ve detaylar bu videoda. Sakın ayrılmayın ve izlemeye devam edin. Keyifli seyirler. Sulu boya ya da sulu boya resim bir boya türünü ve resim tekniğini anlatır. Sulu boya çeşitlerinde pigmentler su bazlı bir solüsyon içinde bulunur. Sulu boya resim tekniğinde ise ıslatılmış fırça bir palette boya ile karıştırılır, kağıt ya da başka bir yüzey üzerine sürülür. Temel özelliği renklerin saydamlığıdır. Su ile çalışılan bir renklendirme tekniğidir. Sulu boya üretiminde kullanılan malzemeler genel olarak ezilmiş Senegal ve Arap zamkı, kaynamış su, gliserin ve koruyucu. Sulu boyaların içine bal katan üreticiler olduğunu da biliyoruz. Bilinen en eski boyama tekniklerinden birisi olan sulu boya kullanımı eski Mısırlılara kadar dayanmaktadır. O dönemde kullanılan boyalar su ile inceltilmiştir. Orta Çağ döneminde dinsel konulu resimlerde ve el yazmalarında sulu boya tekniği kullanılmıştır. Avrupa'da 15. yüzyılda Dürer, Bruegel gibi ressamlar bu teknikten yararlanmışlardır. İngiltere'de Victorian döneminde büyük rağbet görmüş, John Everett Millais gibi sanatçılar yağlı boya çalışmalarının sulu boyalarını yapmışlar. Van Dyck, Gainsborough, Constable gibi sanatçılar yağlı boya çalışmalarının ön eskiz çalışmalarını sulu boya ile yapmışlardır. Osmanlı döneminde kitap resimlemede, minyatürlerde sulu boya tekniğinden yararlanmışlar. Tanzimat dönemi sanatçılarından Hüseyin Zekai Paşa, Osman Hamdi Bey, Hoca Ali Rıza ve Malik Aksel sulu boya tekniğinde eserler vermişlerdir. Sulu boya kutu içerisinde kuru ve yaş olarak iki şekilde bulunur. Kuru boyalar her renk ayrı kalıplara dökülmüş tablet biçimindedir. Yaş sulu boyalar ise havası alınmış madeni tüpler içerisinde satılır. Kolay ve çabuk eriyen sulu boyalar tercih edilmelidir. Bir de ekolin dediğimiz mürekkep gibi sıvı şekilde satılanları mevcuttur. Günümüzde kalem şeklinde sulu boyalar da üretilmektedir.
Sulu boya ile resim yapılacak kağıt kalın, sert ve pütürlü olmalıdır. İnce ve yumuşak olan kağıtlar ıslandığı zaman kabarır ve dalgalanır. En iyi sulu boya kağıdı %100 pamuktan yapılmış olandır. En çok tercih edilen sulu boya kağıdı 300 gramdır. 160 gramdan daha az olanlar sulu boya çalışmaları için tercih edilmez. 356 gram, 638 gram olanları da mevcuttur. Sulu boya kağıtları iki çeşit olarak satılıyor. Soğuk pres ve sıcak pres. Bu presleme seçenekleri kağıdın üretim ve yapım aşaması ile ilgilidir. Eğer kağıt sıcak preslenmiş ise kağıdın yüzeyi daha pürüzsüz oluyor ve daha detaylı, incelikli çalışmalar yapmanıza olanak sağlıyor. Soğuk preslenmiş ise kağıdın yüzeyi dokulu oluyor ve bu şekilde hayran olduğumuz sulu boya görüntüsünü ve efektlerini yapmaya olanak sağlıyor. Gramaj arttıkça suyu tutma kapasitesi de arttığı için kağıt bükülmeleri azalır. Sulu boya için en uygun fırçalar samur ve sincap kılından olan fırçalardır. Yüksek su ve boya taşıma kapasitesine sahip ve uzun ömürlüdürler. Çeşitli kalınlık ve şekillerde sentetik sulu boya fırçaları da mevcuttur. Bunları alırken kalitesine dikkat etmek gereklidir. Kalite ve fiyatlar markadan markaya değişir. Sulu boya çalışmasında tek tip fırça ile çalışmak doğru değildir. Resimde bazı yerlerde kalın uçlu fırça kullanırken bazı yerlerde ince uçlu fırçalar, bazı yerlerde kesik uçlu fırçalar kullanmak gerekebilir. İhtiyaçtan kaynaklı piyasada çeşitli sulu boya fırça setleri mevcuttur. Sulu boya fırçaları 1-24 arası numaralarda üretilmektedir. Günümüzde su hazneli sulu boya fırçaları da mevcuttur ve tercih edilmektedir. Altlık, resim yapacağımız kağıdın ölçüsünden büyük, taşıması kolay, sert ve düzgün malzemeden olmalıdır. Bu malzeme tahtadan olabilir. Çok kalın mukavva, duralit ya da sunta olabilir. Sulu boya çalışmasında kağıt, altlık üzerine yapışkan bantlarla dört kenarından iyice yapıştırılmalıdır. Sulu boya çalışmalarında renklerin canlı ve şeffaf kalması için bol temiz su kullanılmalıdır. Birinde fırçamızı yıkamak, diğerinde ise boyayı sulandırmak için iki su kabı gereklidir. Çeşitli kavanozlar, plastik ve metal kaplar kullanılabilir. Çalışırken fırçamızı temizlediğimiz suyu sık sık değiştirmek gereklidir. Çalışmaya başlamadan önce kağıdı ıslatmak, resim üzerindeki fazla su ve boyaları almak için sünger ya da fırça kullanılır. Yanlışlıkla sürülen renkleri tamamen olmasa bile ıslak sünger ya da nemli fırça ile ya da kuru bir peçete ile silmek mümkündür.
Konu önce resim kağıdı üzerine ayrıntıya girmeden ana hatları ile çizilir. Kalem bastırılmamalı ve zorunlu olmadıkça silgi kullanılmamalıdır. Çünkü koyu renkteki kurşun kalem izleri şeffaf olan sulu boyanın altından gözükebilir ve bu istenmeyen bir durumdur. Ayrıca silgi ile yıpranan yerlere sürülen renkler parlaklığını kaybeder ve kirlenir. Ayrıca sulu boyanın açık bir rengiyle ve ince uçlu bir fırçayla resminizi çizmeyi de tercih edebilirsiniz. Konunun çizimi yapıldıktan sonra kağıt ıslatılır. Kağıdı musluk altında su dolu bir kap, sünger ya da temiz ve kalın bir fırça ile ıslatabilirsiniz. Kağıdın her yerini eşit miktarda ıslatmaya dikkat edilmelidir. Kağıt mutlaka altlık üzerine dört kenarından bantlarla yapıştırarak sabitlenmelidir. Bu iş için kağıt bantları kullanabilirsiniz. Çalışma esnasında suyun etkisiyle kağıt kabarıp esneyeceği için bunu yapmanız gereklidir. Ve kuruduktan sonra bantlar sayesinde kağıt eski düzgünlüğüne kavuşacaktır. Sulu boya çalışmalarında kağıdı ıslatmaktaki amaç ise boyanın tekniğe uygun yayılışını sağlamaktır. Eğer kağıt kuru olursa sürülen boya kuruduğunda keskin bir sınır ve fırça izleri bırakır. Bu da tekniğin gerektirdiği yumuşaklığı ve renklerin kaynaşmasını sağlamaz. Fakat ıslatılan kağıtta hemen boyama işlemine başlamak doğru değildir. Çünkü bu durumda boyalar istenilenden fazla yayılacağı için desendeki şekillerin sınırları da kaybolur. En uygun ıslaklık kağıdın nemli kalmasıdır. Çalışma esnasında kuruyan yerler temiz su ve sünger ya da fırça ile ıslatılmalıdır. Kullanılan boyalar tüpte ise paletlere sıkılır. Eğer tablet şeklinde ise çalışmaya başlamadan önce boyaları birkaç damla su ile ıslatmak boyaların yumuşamasını ve çalışma kolaylığı sağlar. Çalışma esnasında renkleri ve tonlarını ayarlamak ve denemek için ikinci bir kağıt bulundurmakta fayda vardır. Aksi takdirde yanlış renk ve tonda sürülen boyayı düzeltmek çok zordur. Resmi renklendirmeye açık renk ve tonlardan ve geniş yüzeylerden başlamak doğrudur. Ancak hoşunuza giden yerlerden de başlayabilirsiniz. Fakat çalışmaya geniş yüzeylerden başlamak ve bitirmek kağıdın sık sık nemlendirilmesini gerektirmez. Ayrıca açık renkleri düzeltmek ve üzerinden koyu bir renkle kapatmak daha kolaydır.
Bu çalışmamda arka fonda dokulu bir görüntü olmasını istediğim için tuz kullandım. Tuz, serpildiği yerlerdeki boyayı ve suyu emdiği için o bölgelerde açıklı koyulu, kristalizmsi hoş dokular meydana getiriyor. Bundan sonraki videomda çok farklı sulu boya teknik ve farklı malzemelerle yapılan sulu boya efektlerini çekeceğim ve sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu teknik ve efektleri öğrenmek için bundan sonraki videomu kaçırmayın. Çalışma esnasında renkleri çok fazla üst üste sürmekten kaçınmalı ve fırçayı da aynı yere devamlı sürmekten kaçınmalıyız. Çünkü renkler kirlenir ve kağıt yıpranır. Sulu boyada renkleri açmak için beyaz renkle karıştırarak değil, boyayı daha çok sulandırarak açık tonlarını elde etmeliyiz. Beyaz boya sadece rötuşlarda ve bazı beyaz olması istenilen yerlerde çalışmanın sonunda arzu edilirse kullanılabilir. Resim yapılan konu ne olursa olsun gölgeli kısımları renklendirirken ilk seçenek siyah olmamalıdır. Bunun için soğuk renklerden faydalanmak düşünülmelidir. Sulu boyada renklerin şeffaflığını kaybetmeden kullanmak sulu boyanın en önemli özelliklerinden biridir. Sulu boya pek çok renklendirme tekniğinden zordur. Sulu boyaya, kağıda ve fırçalara hakim olmak için bol bol alıştırma yapmak ve usta sulu boya ressamlarının resimlerini incelemek gereklidir. Çalışmanın renklendirme aşamalarını ve detayları görmek için sakın ayrılmayın ve izlemeye devam edin.
Bir çalışmanın ve videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sulu boyanın çok farklı ve belki de hiç bilmediğiniz farklı teknik ve efektlerini bir sonraki videomda çekeceğim. Bundan sonraki videolarımı kaçırmamak ve yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sanatla kalın. Başka videolarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık.